Hocam ne dersiniz? Galatasaray'ın orta sahasına böyle genç, gelecek vadeden bir profile yönelmek doğru olur mu?
Olması gerekir. Geçen gün de konuştuk seninle.
Evet.
Ee, Torreira'nın hani mukabelesi iki bin otuza kadar uzatılsın filan diyor. Tabii uzat da uzatırken onun yanında onun veliahtını bul. Bak bu işler böyle. Durmuyor. Bunun sakatlığı var. Bak e, sana Singo'yu gönderdiler. Vederson'du galiba, bir sağ bekleri var. Mükemmel bir sağ bek var. Monaco'da. City maçında sakatlandı. Adam çok iyi bir sağ bek. Brezilyalı. Sakatlandı.
Vanderson mu?
Evet, Vanderson sakatlandı. Adam iyi bir oyuncu. E ama sen de işte bunları bulacaksın. Bu Allah göstermesin sakatlığı var. İyi bir teklif geldi, gönderdin. E, eyvah ben karalara bağlıydı. Futbol durmuyor. Oyuncu da durmuyor. Takiplerin çok önemli. Takiplerde e, mutlaka vardır birileri. E, bence esasında çıksan da çıkmasan da, Şampiyonlar Ligi'nde devam etsen de etmesen de gene o onları araştırmaların olması lazım. O transferler olması lazım. Yarın öbür gün Sanchez'in daha iyisini bulacaksın. Daha iyisini getireceksin. Bardakçı'nın daha iyisini bulacaksın. Var. Piyasada var ama sen hep bunlarla ben, aa ben bu beni bir dört sene götürdü, ben de gene bir dört sene daha giderim dedim, olmuyor. İşte orasının hep takviyelerle geleceksin. Bak mesela Nelson Nelson neler söylendi değil mi Nelson'la? E bakıyorsun Danimarka milli takım kadrosunda yok. Metiyeler düzenlendi. Doğru mu? E yok.
İşte doğru zamanda elden çıkarılması gereken bir oyuncuydu o teklif geldiğinde.
Çok iyi oldu gitti. Ne o, o gittiği yerde oynuyor, oynuyor veyahut da oynamıyor. Seni ilgilendirmez. Sen parana bakarsın. Çünkü bir külfiyet. Hem takımda tutuyorsun hem o sahaya çıktığı zaman antrenmana bir karış surat.
Verona performansı fena değilmiş şu ana kadar.
Efendim?
Verona performansı fena değilmiş.
Abi Verona'da oynuyor ama Danimarka milli takımda yok. Şimdi evet. Örnek veriyorum. Oralarda şimdi onlar bakmıyorlar, onlar bizler gibi düşünmüyorlar. Onların ne şampiyonlukta iddiası var ne burası. Burada farklı. Burada senin e, Galatasaray, Fener, Beşiktaş, Trabzon buraya geldiği zaman kaliten çok yükseklerde olacak. Çok fazla katkın olacak. Oyunlara da katkın olacak. Sadece kesicilik görev de olmuyor. Oyuna da katkın olması lazım. Yani müdafaada bir şey düşünmeyelim. Ya geldi kesiyor adam kesiyor ama oyunda katkın ne var? Yok. E olmayınca günümüzde zaten istenmiyorsunuz öyle. Seviyeniz yukarılara gitmiyor. Yani ben transferler hep devam eder. Ee, Sayın Adnan Polat'ın da öyle bir söylemi vardır. Biz de hepsi onu söyleriz. Transfer durmaz yani. Sezon bitsin bitmesin devam eder. Araştırmalarını mutlaka yapacaklar.
Evet. Ne dersiniz hocam? Profil olarak biraz böyle gelecek vadeden mevcut tecrübeli oyuncuları da düşündüğümüz zaman onların belki gelişimini destekleyebilecekleri oyuncular doğru hedefler midir?
Ya şimdi Kerem, bugün Şampiyonlar Ligi ile ilgili bir araştırma yapayım dedim.
Hı hı.
Ondan sonra pazar değerlerini araştırdım. Şampiyonlar Ligi'nde iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonundaki takımların. Galatasaray pazar değerinde kaçıncı sırada biliyor musun? yirmi dördüncü sırada.
Bir üstünde Galatasaray'ın Eintracht Frankfurt var.
Hı hı.
Şimdi Galatasaray'ın altındaki rakiplerle üç maçı olacak. Burada e, Bodo Glimt, ondan sonra e, Ajax ve e, evet Bodo Glimt, Ajax ve Saint-Gilloise.
Jean-Jules
Şimdi bu üçü Galatasaray'ın altında. Eğer e, matematiksel ve kağıt üzerindeki gibi devam edecekse her şeyler, aslında buradan dokuz puan aldığında Galatasaray on iki puanla ilk yirmi dördün içinde kendini çok rahat bir şekilde atabilir.
atıyor.
Şimdi buradaki en önemli nokta şu.
dokuz puan.
Evet, dokuz bir de üç Liverpool'dan aldı. O mesela evet. Lüks olacak. Böylelikle on iki puan da.
Bu arada geçen sezon başlarken hocam dokuz puanın yeterli olacağı ilk yirmi dört için konuşuluyordu. Ama on bir puanla çıkamayan e, Dinamo Zagreb oldu.
Aynen.
on puanla çıkamayan Stuttgart'ı gördük.
Ki Stuttgart son maçta kendi sahasında Paris Saint-Germain'le oynadı. Ona yenildi.
Evet.
Onu yense Paris Saint-Germain ondan sonra şampiyon olamayacak.
Evet.
<laughs> Kendi sahasında.
Evet.
Yani o, o
Ama onun sebebi de geçen sene çok az beraberlik olduğu için.
ben mesela ilk başta bu format iyi midir, kötü müdür diye e, düşünmüştüm. Benim çok hoşuma gitti. Özellikle son iki hafta, son haftaki maçlar inanılmaz maçlar oluyor. Yani Manchester City son maça kaldı, Kulüp Brugge'ü zor yendi. E, Paris Saint-Germain, Stuttgart maçları yani.
Grup maçları belli. İki tane kafadan geliyor. Onlar zaten gidiyorlar.
Aynen.
Sen üçüncü, e, üçüncü yolda çıkmaya bakıyorsun. Bence de böyle güzel.
Bence de çok güzel bir format.
Puan usulü çok güzel.
Yani boşuna değiştirmemişler. Hı. Ama dediğim gibi yani şu anda Galatasaray aslında e, yani böyle ilk sekiz olur mu falan diye çok fazla konuşuluyor. Bunlar çok kolay şeyler değil. Hocam çok daha iyi biliyor.
Evet.
Yani yeşil sahaya çıktığınız zaman öyle olmuyor işler. Yani Avrupa'nın deve dişi e, takımlarıyla oynarken. Burada önemli olan nokta hakikaten şimdi bir kere Bodo Glimt maçı çok önemli. Liverpool maçından çok daha zor diyorum ben hocam.
O saydığın üç takım da üçü de Liverpool'dan daha zor.
Evet, çünkü senin bir şeyler yapman gerekiyor. Senin bir çözüm üretmen gerekiyor. Liverpool'a Liverpool'a zaten yapılacak şeyler basitti. Yani böyle demeyeyim ama yani senin elinde zaten yapman gereken şey belliydi. Defans hattında kimleri oynatacağın belli.
Kademeler iyi olacak.
Sané'yi oynatmayacağın, Icardi'yi oynatmaman gerektiği belli. Oyun çağırıyor zaten senin ilk on birini. Ama Bodo Glimt, sonra Ajax deplasmanı, bunlar birazcık daha ilginç olacak tabii Galatasaray için.
Bunlar şeyden e, Liverpool'dan daha fazla koşuyorlar.
Ve aynen.
Daha fazla koşuyorlar. O şeyi git geldi. Çünkü Liverpool'un oyun tarzı belli olduğu için biz zannediyoruz ki koşmuyor gibi gözüküyor. Onlar da çok fazla. Ama hep oyun içinde. Bunlar öyle değil.
Evet.
Ya mesela geçenlerde şey,
Bu maçta baskı Galatasaray'ın üstünde değildi.
işte ya baskı,
Yani favori o favori kazanmak zorunda hissettiği için
Ve o çok önemli işte. Çok önemli o.
o zaten hep işin öbür tarafta sen baskın olsun olmasın araya gidiyoruz.
evet. Bir araya gideceğiz. Spor gündemi kaldığı yerden devam ediyor. Fenerbahçe'yi konuşacağız. Sarı lacivertli takımın teknik direktörü Domenico Tedesco devre arası için kadroyu güçlendirmek adına en az iki takviye yapılmasını istiyor. Haberimizi izleyelim, üstüne konuşacağız.
Sırtı dönük oynayabilen santrfor ve sekiz numara. Muhtemelen ayağa top yapabilen bir sekiz numara herhalde e, hocanın e, isteğidir. Çünkü takımda ayağa top yapabilen çok futbolcu yok. E, nasıl değerlendirirsiniz hocam? Makul istekler.
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum ki sırtı dönük sırtı dönmek nasıl oluyor? Santrofor santrofordur abi işte. Icardi'si var.
Yani top tutabilecek hocam, biraz pas alışverişinde yardımcı olabilecek.
Abi şimdi şöyle
Çünkü mevcut santrforlar oyun içinde çok aktif değiller.
elinizde elinizdeki
Ya En-Nesyri ne yapıyorsa tam tersini yapan birini istiyor.
Yani şöyle Dzeko'ya daha yakın bir profil olarak kolay bir şekilde
<laughs>
onu da beğenmedik.
izah edebiliriz.
<laughs> Dzeko'yu da beğenmedik, kızdı. Yani biz ortasını bulamıyoruz. Bence Kerem yani santrofor santrofor golcü diyelim biz ona. O golcüyü nasıl bulacaksın? Nereden bulacaksın? Hazır olanları, hazır olan bir golcü sizin rakipler bırakır mı? Veyahut da e, Avrupa'daki oyuncu bırakmaz. E, ya da bırakır da burayı fazla <laughs> oynatacaksın. O sekiz numara tabir edilen, daha doğrusu artık onları da vazgeçelim, işte İlkay gibi oyuncunuz olması lazım. Oyunu iki yönlü zaten ona yakın bir Fred var ellerinde de onu da niye kullanmıyorsa ben de bilmiyorum. O bizim kendi görüşümüz. Hocanın görüşü ayrıdır tabii. E, mutlaka transferler olur. Transferler eder ama ben şurada bırakalım artık hoca olarak ya. Ya işte hep genelde bunu söyleyeyim. Takım fiziksel, fizik olarak yok. Kondisyon <laughs> olarak yok. Genelde hep böyle söylenir değil mi? İkinci gelen hocalar hep bunu anlatırlar. Ya mutlaka bir şeyler çalışmışlardır. Sizin getirdiğiniz dünya çapındaki bir hoca, yanındakiler hiç bu işi bilmiyorlar mı? Mutlaka bir şeyler hazırlamışlardır ama bazı da harmoni tutmayabilir, oyun planları tutmayabilir. Fenerbahçe'nin en büyük sıkıntısı çok her maçta kadronun değişmesi. Çok fazla değişkenli oyuncularla oynaması. Orada bir tutamıyorsunuz. Tabii belli başlı bölgelerde mutlaka eksikler var. Yani eksik hangi takım varsa Galatasaray'da söylesen Okan Hoca, onda da eksik var. Sergen Hoca serzenişte haklı.